Merhaba arkadaşlar.
Bak. Tosbih.
Buğlem yine bütün oyuncaklarını dökmüş. Tospik'in kabuğu da burada.
Tosbih'i kabı burada.
Getir birleştirelim onu.
Doktor, doktor evi yapıyor anne. Ben evi yaptık.
Aa, şirine mi?
Evet, seni yaptık buna. Bu Barbie, bu Barbie açıyor ya.
Aa. Evet.
O yüzden kıstı.
Şöyle birleştirelim o zaman anneciğim, olur mu?
Aa anne bunu çevirelim mi?
Bak ben de Tospik'i yapmaya çalışıyorum. Bir türlü olmuyor ya.
Ha?
Tospik bir türlü birleşmiyor. Tek elle yaptığım için galiba. Yoksa beceremedim mi? Aa dur, yanlış yapmışım.
Aa anne, anne bunu oynayayım ya. Bu çok güzel ya.
Bak şöyle olacak bu Buğlem galiba.
Anne bunu oynayayım mı?
Tamam, onunla da oynayalım. Ben hala Tospik'e takıldım da birazcık. Yok, yapamadım. Birazdan yapacağım, tamam mı?
Tamam.
Aa Buğlem bir de kovalarına da oyuncaklarını doldurmuş. Aa çok küçük oyuncaklar var burada. Buğlem ben bir de hangi oyuncağı çok sevdim biliyor musun?
Hı.
Şurada bir tane rüzgar güllü yüzük vardı. Mor.
Aa.
Nereye gitti o? Hadi onu bulalım.
Ben bulayım ya.
Çok güzeldi o yüzük. Bekle bakalım, bunu çıkar buradan. Aha burada maviymiş, pardon. Arkadaşlar gördünüz mü? Buğlem'in yüzüğü rüzgar gülü. Getir bir de ben deneyeyim anneciğim. Bakalım olacak mı? Aa Buğlem bunu yamultmuşsun, o yüzden dönmüyor.
O yüzden gelmiyor. Bu unutmadı. Bu, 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 bu bozuldu.
Getir tamir edelim.
Tamam tamam o zaman. Tamir edelim bunu.
Bakalım dönecek mi şimdi? Bir, iki, üç. Üfle bakalım. Döndü, gördün mü? Tamir ettik. Ne kadar güzel dönüyor. Ben bu yüzüğü çok seviyorum arkadaşlar.
Ama
Bir de Buğlem'in bir tane daha yüzüğü var. Bu da çok hoşuma gidiyor benim.
tamam. Bunu takayım o zaman.
Gördünüz mü?
Bunu takayım mı?
Evet. Evet. Bir tane daha yüzüğü var. Gördünüz mü? Çok güzel. Buğlem'in de bir sürü yüzüğü varmış.
Bak.
Aa ben bir de bu oyuncağını çok seviyorum Buğlem. Bu oyuncağını çok seviyorum Buğlem bir de. Dönüyor bak, gördün mü? Oo arkadaşlar Buğlem'in kanatlı bir ejderhası var.
Bu ne?
Ay çok güzel.
Çok güzel anneciğim. Bu neymiş acaba?
Anne bu ne acaba?
Bak bakalım. Sen bilirsin ne olduğunu. Aa, bir de tarak var. Minicik bir tarak ama çok güzel. Buğlem'in artık tamir aletleri de var arkadaşlar.
Ama anahtar, bu anahtar kapıyı açıyorsun.
Bakın. Kapıyı açmıyoruz anneciğim. Onu tamirde kullanıyoruz ama anahtar, evet adı anahtar onun. Aa, tospiğin altını buldum. Getir hemen hemen tospiği getir.
Ay, ne güzel.
Hemen getir, hemen getir. Parçalarını buldum tospiğin.
Tamam.
Peki.
Aa, bağırıyor. İtfaiyeci bağırıyor.
Kabuğu nerede? Aa, üzüldüm şimdi Tospikciğim. Ben seni tamir ediyorum. Bakalım birleştirebilecek miyiz şimdi Buğlemcim ya?
Anne bunun ismini buraya takarım ya.
Tamam bir tane ben şunu yapayım hemen. Yapbozumuzu yapalım olur mu sonra?
Anne bunu, anne bu, anne bu şey bunu yapabilir.
Ay oluyor galiba Buğlem.
Ha? Anne, oldu mu?
Oldu. Bekle. Bak yaptım Tospik.
Tas.
Burada küçük bir tospik. Aa Buğlem, burada da kocaman bir tospik var, gördün mü? Bak. Büyük tospik, bu büyük tospik, bu da küçük tospik Buğlem, bak çok güzeller.
Ama bunun yüzü iki tane.
Merhaba büyük tospik. Merhaba küçük tospik.
Hadi de.
Hadi Buğlem bizi kucağına alsın. Al bakalım Buğlem. Çok güzel. Bakalım şimdi neyi yapabiliriz, tamir edebiliriz.
Bilmiyorum.
Oo, kocaman bir dinozor.
Ama beni sığma. Ama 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 oradan korkacak bir şey yok ki.
Tabii ki korkacak bir şey yok anneciğim. O oyuncak, ayrıca şu anda dinozorlar yok. Maalesef nesli tükendi, değil mi?
Ama kırmızı olacak. Ama kırmızıdan kırmızıdan korkacak bir şey yok ki.
Evet bir tanem, korkacak bir şey yok.
Lütfen.
Aa, bu prensesin şemsiyesi nerede anneciğim? Bunun bir şemsiyesi vardı.
Ama nerede bu?
Acaba nerede? Birazdan bulalım, tamam mı? Arkadaşlar bu prensesin burada çok güzel bir şemsiyesi vardı. En sevdiğim oyuncaklarından biri Buğlem'in.
Şimdi burada.
Bakalım başka neler var Buğlem? <laughs> Küçük bir şapka. Çok güzel.
Bak
Küçücük bir şapka.
anne, anne bak ben İtfaiye oradan bak, itfaiye oradan.
Aa evet Buğlem. İtfaiye erleri öyle bir şapka takıyorlar değil mi? Ona benziyor evet.
Ona benziyor.
Evet Buğlem itfaiye eri oldu arkadaşlar.
Ah, anne bunu oynayayım.
Buğlem, Buğlem'in iki tane yüzüğü var arkadaşlar bakın.
Anne, anne bunu açayım mı?
Tamam onu da açalım. Bak Buğlem biri senin biri benim, beraber takalım mı?
O seni.
Evet o da senin. Gel ikimiz de takalım hadi bakalım nasıl duracak. Ay çok beğendim arkadaşlar. Bakalım bende nasıl duracak. Ben taktım. <gasps> Çok güzel oldu.
Ben de taktım.
Hadi getir gösterelim ellerimizi yan yana. Aa, çok güzel oldu. Merhaba Buğlem. <laughs> Yüzüğümü çok beğendim. Şimdi çıkaralım, başka şeylerle oynayalım. Bakalım ne varmış. Bakalım. Oo, bakın arkadaşlar çok güzel.
Anne, anne bu bozuldu.
Bundan bir tane daha var Buğlem bak. Bozuldu mu? Tekeri yamulmuş.
Kalbi bozuldu. Bunu yeni yapayım.
Tek İğne mi yapalım yoksa onu tamir mi edelim anneciğim?
Evet. Tamam, tamir edeyim o zaman. Bu kıyılmaz.
Evet anneciğim. Peki başka ne yapalım? Bunu ben şimdi tamir edeceğim. Tekerleklerini düzelteceğim, tamam mı?
Tamam, çok kıyılmaz.
Evet arkadaşlar bakın. Tekeri yamulmuş.
Bozulmuş.
Gerçekten yamulmuş Buğlem. Doğru söylüyor.
Daha yok.
<gasps> Burada nasıl güzel bir köpek balığı var Buğlem. Çok güzel bu.
Baby, köpek baby.
Baby shark du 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 du.
Anne, anne bunu açsana. Hadi bunu al hadi.
Aa, Buğlem doktor malzemelerini çıkarmamı istiyor. Ama şimdi Buğlem bu küçük oyuncaklarla oynamak varken niye bunları çıkaralım? Ben hiç sevmedim onu. Neyse olsun, Buğlem hangisiyle oynamak istiyorsa onunla oynasın, değil mi Buğlem?
Ama anne burada doktor var.
Evet. Gel Buğlem şimdi şunları diğer e, kutuya kaldıralım anneciğim. Doktorculuk setiyle oynayalım.
Mama, mama soğudu. Bunu yeni yapmak lazım.
Tamam bir saniye bekle. Bekle tamam mı? Bu oyuncakları büyük yumurtaya toplayalım, bu küçük oyuncakları, tamam mı? Öyle oynayalım. Hadi bakalım topla. Hadi topla, bana yardım et. Küçük oyuncakları buraya toplayalım.
Ama hayır.
Doktor setiyle oynayalım anneciğim.
Hı?
Doktor setiyle oynayalım. Bu küçükleri toplayalım. Doktor setiyle oynayalım, olur mu? Buğlem hepsiyle oynamak istiyor. Ama bütün eşyaları dağıtırsak çok kalabalık olur anneciğim. Aradığını bulamazsın. Tosbiğin ağzına mı bakıyorsun? Bademciklerine bak bakalım şişmiş mi? Aa yapsın Tosbik. Aa, soğuk soğuk dondurmaları yediği için bademcikleri şişmiş değil mi Buğlem? Hasta olmuş Tosbik. Ne yapacağız şimdi?
Ne yapalım Tosbi'ye? İğne mi yapalım?
Tamam, yeni yapayım o zaman.
Tamam o zaman. Ben videoyu kapatayım. Tosbi'ye güzel bir iğne yapalım.
Tamam.
Bir daha da dondurma yiyip hasta olmasın, tamam mı? Hadi bana bir bay bay yap. Bay bay.
Bye bye arkadaşlar. Biz bunu yapıyoruz.
Bizi izlemeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Aa anne burası.